İyi günler arkadaşlar. Şimdi reklesifleri iki video çektim. Daha da çekebilirdim. Yani bu Dativ falan reklesifler var ya, onlarla mesela sich an, ansehen, ben film seyretmek istiyorum. Ich sehe mir den Film an. Onlara fazla da girip uzatmak istemiyorum. Artık siz anladınız neyi, neyin ne zaman Dativ'e ne zaman şeye dönüştüğünü. Ben propozisyonlarla devam edeyim. Daha sonra bir şekilde e, imperatifleri, emirleri anlatırken de onu anlatırım. E, ya da bir araya şey yapar anlatırım. Burada küçücük bir anlattım ama o da iki video e, tuttu. Onun için şimdi propozisyonlara yoluma devam ediyorum. Hangi propozisyonlar? Präpositionen mit Akkusativ. Mit dem Akkuzatife geçiyorum. Akuzatif alan fiiller. Yani ben diyorum ya hep anası babası bütün sülalesi akuzatif alır. Hiçbir zaman değişmez. Für'le başlıyorum. Für. Evet. Devam ediyorum. Um, gegen, gegen, ohne, ohne, durch, bis, entlang. Biz böyle saymaya alışmışız. iki, dört, altı, yedi. Entlang değil mi? Eksik olmasın bir tanesi. Bakın e, gegen'i de yazdım. Şimdi bunların anlamlarını şöyle biraz biraz yazayım. İçin değil mi? Burada pek yazmıyor. Şuraya alayım hemen. İçin. Bakın devam ediyorum. Um. Um'un anlamı e, önce bir D da, çünkü zamanda temporalde kullanılıyor. D da bir de etrafında anlamı var. Şöyle e, yan çevirerek yazmakta her zaman fayda var. Böyle net görün diye. Gegen e, doğru, karşı, evet. E, bu mesela etrafında, civarında anlamında da mesela şu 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 civarda e, enflasyon var veya e, tempo temperatur şu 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 derecede hava sıcaklığı şu civarda hava sıcaklığında da kullanılıyor mesela. Karşı, doğru, direkt gegen e, kullanılabilir. Gegen civarında anlamında da e, kullanılabilir. Ohne siz, sızdır. Durch içinden, bir şeyin içinden geçmek, arasından, içinden. Lesen Sie durch'ta bile kullanılıyor. Arasından, içinden ve sayesinde, sayesinde, sayesinde biz kadar, kısa biz kadar, kadar Çok kullanılan, çok kullanılan bir propozisyondur. Bütün propozisyonlarla bir yol arkadaşlığı var bu bis propozisyonunun. Her türlü bis e, diğer propozisyonlarla kullanılıyor. Entlang boyunca ama entlang'ın başka anlamları da var. Onları sonra göreceğiz. Evet, biz bir alışmışız bir hemen e, bu propozisyonların e, hemen bir şemasını çizeceğim. Peki hemen o sırayla gidiyorum. Für, um, gegen, ohne. Bir de e, yani bu kitaplarda genelde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bunları birbirine karıştırıp hepsini birlikte veriyorlar. Yani bu Almanca zaten karışık bir dil. İyice karışık hale getiriyorlar. Ben bunları ayrı ayrı anlatıyorum. Ayrı ayrı anlattığım için de e, herkes e, daha dikkatli, daha iyi anlasın. Gerçekten hepsi birlikte beraber aynı cümlede bu gençler böyle yapıyorlar. Bu bir yani tecrübe meselesi. Övmek için de söylemiyorum. Bu bir tecrübe. Yani bütün propozisyonları aynı ana anda olursa olmaz. Bakın bunu datif alanlarla başladım. Datif alanları şöyle güzelce anlattıktan sonra ondan sonra da e, akuzatife geçeceğim. Şimdi ben bu ikisini bir arada anlattığım zaman olmaz. Bakın önceki grupta görüyor musunuz? Önce datifleri anlattım. Akuzatifleri, sonra datif, akuzatif ve zamanla ve genitifi de anlatacağım. Bu şekilde anlatılır ve şemalı anlatıyorum. Buna çok dikkat edin. Çünkü ne zaman akuzatif ne zaman kafa e, karıştırıcı olmaması lazım. Evet, dörde bölüyorum. Bakın. Bakın dörde bölüyorum. Önce sorumuz ne? Person. Persona soru. Sonra Sache, eşya. Evet, lokal, yer, lokal yer ve temporal zaman soruları. Dört bölüme ayırıyorum ki burada net görebilelim. Evet. Şimdi bakın buraya für. İnsan için neyi soruyorum? Für wen, kimin için? Şöyle biraz üstte yazayım da daha sonra altta e, Türkçe anlamlarını vereceğim. Wofür ya da für was da kullanılıyor biliyor musunuz? Für was da kullanılıyor. Peki temporal, lokalde ne kullanılıyor? Keine Frage, keine Frage. Um, kimin etrafında? Um wen, neyin etrafında? Worum? Worum neyin etrafından çok bir de e, konu ne, ne, ne ile alakalı anlamda da çok kullanılıyor. Worum geht es in diesem Text? Texte konu ne anlamında da kullanılıyor. Lokalde wo, temporalde evet bizim meşhur um wie viel, wie viel Uhr. Uhr şuraya yazayım. Çünkü altına anlamını yazacağım. Peki gegen, gegen wen, kime karşısın? Gegen wen, kime karşı? Evet. Wogegen, neye karşısın?
Evet. Lokalde wo, lokalde de kullanılıyor. Evet, wann. Niye e, şeyde kullanıyorum temporalde? Mesela um tam saattir. Şunların bir de anlamlarını geçmişken um etrafında, d da diyeyim. D da etrafında, gegen doğru. Bir tek anlamları sığıyor buraya. Ohne siz sız. Durch arasından, içinden, arasından, içinden, bis kadar, evet, entlang boyunca. Boyunca. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ohne wen, kim olmadan. Ohne wen, kim olmadan. Ohne was, ne olmadan. Ohne was. Burada keine Frage, keine Frage. Peki durch, kimin aracılığıyla bakın. Durch wen, aracılığıyla anlamında. Peki wodurch, ne aracılığıyla, nereden, neden? O kapıdan geliyor desen er geht durch die Tür. Kapıdan. Mesela biz Türkçe'de böyle bir şey düşünebilir miyiz? Kapının içinden geçiyor diye der miyiz? Hayır. O kapıdan geliyor. Değil mi? Durch den, durch das Feld. Mesela tarladan geliyor ya da e, hırsız pencereden içeri giriyor desek e, der Dieb steigt durch, steigt durch das Fenster, durch die Tür oder durch das Fenster, pencereden girdi deriz, değil mi? Wodurch, nereden, neden girdi? Wodurch. Peki lokal olarak wo da sorusu sorulabilir. Temporal olarak durch da keine Frage. Peki biz, biz, bis wen diye soruyor, pek kullanılmıyor ama kime kadar? Burada soru sormayacağım. Lokalin asıl anlamı budur işte burada. E, bis wohin? Bis wohin? Nereye kadar? Bis wo? Evet. Peki temporalde bis wann? Ne zamana kadar? Ne zamana kadar? Görüyor musunuz? Peki entlang, entlang keine Frage, keine Frage. Lokalde wo sorusudur ve temporalde yok. Şimdi bunları şöyle bir açık düzgün bir kalemle yazayım. Für wen, kimin için? Kimin için? İyi gösteriyor mu bu? Kimin için? Başka kaleme de yazabilirim.
Evet hocam, başka kendiniz.
Wofür? Ne için?
Heh, tamam.
İyi mi?
Buyurun hocam.
Ne için? Wo, um wen, kimin? Kimin etrafında, kimin nezdinde, kimin etrafında? Worum, ne ile ilgili anlamda da ne, ne ile ilgili, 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 neyin etrafında? Bir de etrafındayı da vereyim. Etrafında. Evet. Wo nerede? Bakın. Wo nerede? İlk başta böyle kafayı karıştırıyorlar. İlk başta Almanca'ya başlarken wo, wohin sorusunu aynı anda veriyorlar. Woher sorusunu. Olmaz, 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 olmaz. Um wie viel Uhr? Saat kaçta? Saat kaçta? Ne zaman?
Bu soruları bildiğimiz zaman wo nerede? Ne aracılığıyla, aracılığıyla, radyo aracılığıyla duydum. Gazete, gazeteden duydum. Aslında dendan, dendan. Neden duydun? Nereden duydun? Ohne was? Kim olmadan? Neye karşı? Evet. Gegen wen kime karşı? Kime karşı? Ohne wen kim olmadan? Kim olmadan? Sanırım e, okunacak vaziyette değil mi? Durch wen kimin aracılığıyla? Kimin aracılığıyla tanıştın? Aracılığıyla. Aracılığıyla. Evet, bis wen kime kadar? Kime kadar? Ahmet'e kadar olan grup böyle gelsin gibi değil mi? Bis wohin nereye kadar? Nereye kadar? Ne zamana kadar? Kadar. Wo nerede? Entlang. Bakın işte soru böyle. Bu yeşil kalem daha açık oldu, daha net oldu değil mi? Bunlar da soruları. Soru sorarken buralara bakıp iyice biraz daha çekeyim de görsünler. Evet. Bakın bu şekilde. Çünkü bu çizelgeyi yaparsak, bu şemayı yazarsak kime nasıl, e, Person için ne soracağınızı, Sache için ne soracağınızı, lokal için ya da temporal zaman için ne soracağınızı bilmemiz gerekiyor değil mi? Devam ediyorum. Şimdi bakın burayı birdenbire hepsini birden vermeyeceğim tabii ki. Für'le başlayıp yolculuğumuza devam edeceğiz. Für Präposition. Şöyle alsam olur mu? Für. Evet. Buraya zaman zaman bakacağız. Buraya. Bu çizelge olmadan da daha rahat anlayamayız. Evet. Für nedir? İçin. Parçalayıp bölüp anlatacağız. Peki önce bir Person'la gidelim. Person. Für wen soru kelimesi. Für wen kimin için değil mi? Kimin için? Kimin için? Evet. Kimin için? Ich kaufe dieses, ich kaufe diese Bluse für meine, für dich ya da. Ich kaufe, kaufe diese, diese Bluse, diese Bluse für, für dich. İşte şimdi şurada ne oldu biliyor musunuz? Kaufen akuzatif almaz mı? Anası babası akuzatif alıyor diyoruz değil mi? Çünkü kendinden sonrasını devam ettiriyor. Bizim burada yaptığımız P O'ya karışamaz efendim. Çünkü P e, proporsiyonel Objektinin önündeki propozisyon buradan sorumludur. Bu kaufen buraya etki etmez.
Bu proporsiyonel objekt fürse für, akuzatifse akuzatif alır, datifse datif alır. Ama kaufen'den sonraki gelen bizim ilk anlattığımız kaufen akuzatif alıyor dediğim bakın die Bluse'dir. Die'nin akuzatifi yine akuzatiftir. Burası akuzatif objekttir. Evet, şimdi objektleri sıralayacağız beraber. Fürle. Evet. E, für'ün başka bir anlamını da vereceğim size. En çok e, für proporsiyonuna şuradan şöyle bir bakarak götüreyim. Für proporsiyonuna. Evet. E, die Mutter, die Mutter, Mutter backt, backt also den Kuchen. Bakın backen akuzatif alır ve bunu etkiler. Backen Kuchen für ihre Kinder. Für ihre Kinder. Für ihre Kinder P O propozisyon olduğu zaman bunun adı P O'dur. Ama bu backen fiili ister daha akuzatif alıyor şimdi de. Mesela datif alanlarda verdiğim zaman kendinden sonrasına bakar. Buraya bakamaz. Çünkü bunun adı proporsiyonel objekt ve fürle beraber e, für akuzatif alıyorsa akuzatif alır. Başka propozisyon olsa daha, e, orada da datif alır. Buraya hiçbir zaman sözü geçmez. Peki ben buraya bir soru sorayım da böyle e, sıralı gidelim. Für wen, für wen, bakar mısınız? Kimin için? Für wen backen biliyorsunuz fırında pişirmek. Backt sie, sie ihn de diyebilirim. Den Kuchen de diyebilirim, değil mi? Kimin için? Evet. Bakın buraya da für dich'i aldığım zaman für wen, çünkü insanlar için önce bir başlayacağız. Für wen kaufst du, du die Bluse? Büyük büyük de yazıyorum ama büyük büyük de yazıyorum rahat görün diye. Devam ediyorum cümlelere. Für'le ilgili bir cümle daha kullanabilirim. Evet. Dieses Paket ist für dich diyebilirim. Evet. Die Blumen, die Blumen, Blumen sind für, für Sie, Frau, Frau Steiner. Evet. Bakın buradaki für sie ne demek? Proporsiyonel objekt değil mi? Burası sind fiili zaten sein fiili hiçbir zaman e, karışmaz başka yere. Nominatif falan bir fiildir. Hiçbir zaman karışmaz bir hiçbir şeye. Evet. Bakın burada e, Frau e, Steiner dediği de bir e, şeydir. Orada bir hitaptır. Für wen? Evet. Für wen sind die Blumen? Çiçekler kimin için? Für, für, für wen sind die, die Blumen? Şu sein fiili akuzatif almaz, nominatif alır. Onun için hiçbir zaman e, kendinden sonrasına karışmaz tabii ki. Mar, e, Marie, Mari, bu kalemimiz bitmiş, bunu bir çıkarayım ortadan. Mari holt Wasser, holt Wasser, Wasser, o da yazmıyor. Cümlemi tamamlayayım, bırakırım. Wasser für die, e, für, für das Baby, für da, den Gast diyeyim. Den Gast. Gast gene konuk. Bakın burada ne yapıyorum? Şurası hemen P O olduğu için holen zaten akuzatif alır. Wasser burada akuzatif durumuna devam ediyor. Peki buraya soru sorduğum zaman hemen für wen, für wen, für wen holt sie Wasser? Kimin için e, su getiriyor, değil mi? Devam edeceğim, devam edeceğim. Der Briefträger, der Briefträger, bu kalem güzel yazıyor. Der Briefträger, Briefträger bringt, Briefträger bringt, bringt den, den Brief, den Brief, evet, für, für meinen Vater. Benim babam için bir mektup getiriyor. Bakın burada, burada für, şurasının adı ne? P O. Bu bölüme soru sorarsam, çünkü bringen akuzatif alan bir fiil. Bakın akuzatife şimdi proporsiyonel objektleri de ekledik. Cümlemiz biraz daha genişleyecek. Den. Şimdi bir de ne yapacağım biliyor musunuz? Bu proporsiyonları bitirdikten sonra weil'lere, das'lara, yan cümlelere, haben zu, infinitiv zu'lara devam edeceğim. Ama bu altyapıyı önce herkesin bir öğrenmesi lazım. Für wen, bu arada abone olmayı da unutmayın. E, beğeni, e, beğeni de bulunmayı da unutmayın. Çünkü daha çok insana ulaşmasını istiyorum. Für wen bringt, bringt er, er den Brief. Şurada düzgün yazamıyorum ama gene de şöyle yazdım. Bakın bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın. Er bestellt.
Hocam defteri kendinize biraz şöyle çekebilirsiniz.
Evet. Defteri çekebilir miyim?
Hı hı.
Tamam.
Çekin hocam.
Tamam. Biraz daha çekeyim. Bakın devam ediyorum. Devam ediyorum fürle ilgili. Fürle. Evet. Sie, sie bestellt. Sie bestellt. Sie bestellen biliyorsunuz ısmarlamak. Sie bestellt. Ne diyelim? Ee, den, den Hamburger. Hamburger. Hamburger für ihr, sie olduğu için für ihr Kind. Çocuğu için diyelim. Bakın burada ne yapıyorum? Hemen hemen für den, für den şurasını şöyle alay, alayım. Proporsiyonel objekt olduğu için bestellen bakın ne yapıyor? Burada akuzatif alıyor. Bu sonra bestellen buraya hiç karışmaz. Proporsiyonel objekt tamamen fürle ilgilidir. Für akuzatif aldığı için orası akuzatif alır. Das'ın akuzatifi yine das olduğu için für wen, für wen bestellt, bestellt Sie den Hamburger yerine ihn kullansam, değil mi? Kimin için sipariş veriyor? Bestellen, sipariş vermek, sipariş, sipariş vermek, ısmarlamak. Evet. Für prepozisyonuyla devam ediyorum. Bakın füre füre devam edeceğim. Evet. Şimdi başka bir anlamı daha var ama önce bir eşyalara geçeyim mi? Vaktim var mı? Eşyalara geçeyim isterseniz. Eşyalara geçeyim. Für die Sache biraz fürlere devam etsek mi? Evet, fürlerden, fürlerden devam edelim. Evet. Für, für, für. Mein, e, şu kalemi alayım hemen. E, haben Sie ein bisschen Zeit? Haben Sie, şuraya yazayım. Haben Sie, haben Sie ein bisschen, ein bisschen, bisschen Zeit, ein bisschen Zeit für, für mich? Benim için zamanınız var mı? Bakın bura hemen nedir adı? P O'dur. Für wen hemen, für wen haben Sie diyor ya, habe ich diye çevirebilirim. Ein bisschen, für wen habe ich ein bisschen, ein bisschen Zeit çevirebilirim böyle. Bakın die Regel gelden zamanımız zamanımız biraz daha varmış.
Var bakalım.
Biraz devam ediyorum. Für die, evet. Für ihn, für dich, für meine Familie. Der, der, der Vater, der Vater, elimden geldiği kadar alıştırmayı yapmak için arbeitet, arbeitet, arbeitet viel für, für ihre Familie. Aslında Familie dediği Kinder de diyebilirdim. Familie bir ortak kavram. Onun için für wen, für was da diyebilirim. Für wen, für wen arbeitet er, arbeitet er viel. P O olduğunda biz ne diye soruyoruz? Viel, viel. Şöyle soru işareti koyuyorum. Devam ediyorum. Ee, evet. Ee, evet, daha birkaç yapabiliriz. Evet. Ee, diese Eintritts, die Eintrittskarte, Eintritts, Eintrittskarte, giriş kartı, Karte ist für, für Kinder. Für Kinder. Sein fiili de biraz önce söylemiştim. Nominatif falan bir fiil. Nominatif falan bir fiil. Hemen orayı, oradaki siyah kalemimi bir dakika alıyorum. Tamam, tamam.
Sanırım siyah kalemimi şurada. Evet, buldum. Evet, für wen dediğim zaman, değil mi? Für wen, für wen ist die, die Eintrittskarte? Eintritts, giriş kartı kimin için, değil mi? Bakın P O'dur bu. Proporsiyonel objekte bu şekilde yapabiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Devam ediyorum. Für meine Familie dedik. Für, für'ü aslında zamanım yok. Eşyalara geçebiliriz. Ne olacak ki, değil mi? Für die Sache diye. Şuraya yine e, gelirse birkaç alıştırma yaparım. Şimdi şuraya bir başlık açıyorum tekrar. Für Sache için, değil mi? Sorumuz für Sache, eşyalar için. E, eşya dediğim canlı insan dışındaki bütün her olan olay, Ergebnis falan hepsini e, e, söyleyebilirim. Für was ya da für was ya da was für, was, was für ne için olabilir? Bu, bunları für was, was für, was für ein de kullanılıyor çoğunlukla. Nasıl bir şey anlamında da kullanılıyor. Şimdi ben fazla yaymadan konuyu başlıyorum. Evet, für, für e, sie, sie, sie kauft, sie kauft, kauft ein Stoff, Stoff, kumaş für das, für die Kleider. Elbiseler için kumaş satın alıyor. Bakın yine burada P O, yine kaufen'in bildiğimiz akuzatif, kendinden sonrasını kullanıyoruz. Einen Stoff diyeyim, der Stoff'tur pardon. Einen Stoff. Bakın burada wofür kelimesini kullanıyorum. Şuraya bir wofür de yazayım. Wofür. Ne için demek. Ne için? Ne için? Evet. Wofür kauft, kauft sie einen, einen Stoff? Kumaşı ne için alıyor? Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ee, der Student, Student, üniversite öğrencisi, arbeitet, arbeitet für ihre Zukunft. Für eine, eine bessere, bessere Zukunft. Bir, bir gelecek için çalışıyor. Yine nedir burası? P O'dur. P O'ya ne, ne diyoruz? Wofür veya für was arbeitet, arbeitet er? Bakın ne için çalışıyor? Evet, der Arzt, der Arzt arbeitet, arbeitet, arbeitet intensiv ne demek? Yoğun demek. Yoğun, yoğun çalışıyor doktor ya da macht der arbeit, der Arzt macht e, Medizin de diyebilirim. Für die Krankheit diyelim şuraya. Şuraya yazalım. Für die Krankheit. Krank, Krankheit. Bakar mısınız? Für Krankheit nedir? P O'dur. P O'ya eşya ise soracağımız nedir? Canlının haricinde wofür arbeitet, arbeitet er, er intensiv, intensiv. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ee, evet, devam ediyorum. Ee, wir brauchen, wir brauchen, äh, wir brauchen, wir, wir brauchen, wir brauchen, wir brauchen hundert oder achthundert Euro für die Miete, kira için şu kadar, für die Möbel, für die Möbel, Möbel eşyalar için, mobilya için. Bakın nedir bu? İkisine de P O, P O ve soruyorum. Wofür, wofür braucht ihr achthundert Euro? Evet, şimdi e, bir cümle daha yazsam olur mu? E, bakın e, bir, bir cümle daha yazayım. Bir cümle daha e, e, bir cümle daha yazsam olmayacak. Peki, çünkü otuz dakikada bir atıyor telefon. Onun için şimdilik burada bırakıyorum bu alıştırmayı ve kaldığım yerden devam edeceğim. Hepinize iyi günler diliyorum.